Yunanlılar Mayıs 1919'da İzmir'e çıktılar ve üç koldan Anadolu'ya yürüdüler. Güney kanadının hedefi Aydın'dı. Bunun için önce 22 Mayıs'ta Selçuk'u, 26 Mayıs'ta Germencik ve İncirliova'yı, 27 Mayıs'ta Aydın'ı işgal edip Nazilli'ye kadar ilerlediler. İşgal altındaki her bölgede zulüm yaşanırken Aydınlılar bu zulme karşı direnişin ateşini yaktı. Ali bu ateşin ilk kıvılcımlarındandı. Yörük Ali.
Hadi bir askerler, hadi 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 hadi. Hadi. Neredesiniz more? Kalın asker. Bırakınız asker. Nasıl olsa yakalarız.
Bırakın be ya.
Yunan çetecilerinin ve çetelerinin her tarafta yaptığı zulüm Aydınlı'nın canına tak etmişti. 30 bin haneden 300-500 haneye düştü yakılan yıkılan Aydın. Ali bir gece yarısı karar verdi. Aydın kurtulacaktı. Ne pahasına olursa olsun.
Ali! Ali!
Yok, aman yok ya Rabbim. Nereye gitti bu deli oğlan? Yok, aman yok kapı. Burada da yok. Aman burada da yok. Yok.
Ali'nin aklında vatanın kurtuluşu, Fatma Ana'nın aklında Ali'si vardı.
Ali! Oğlum halin nicedir? Ne yaparsın?
Ana, bugün bizim günümüz. Aydın'ın kurtuluşu için bayrağımızı tekrar dalgalandıracağım.
Hakkım sana helaldir oğul.
Bu sırada Yunan çeteciler işgalin sonsuza kadar süreceğini düşünüyordu. Ama Ali öyle düşünmüyordu.
Savaşı kesin kazandık more. Sen! Ne işin var burada bu saatte? Nedir o elindeki?
Bu bayrak bizim onurumuz. Yaptığınız yetti gari. Atalarımın kemikleri sızlar toprağın altında. Düşman postalının ezdiği bu toprak onlara yuva değil, artık ateşten bir yangın yeri. Ezelden beri bizim olanı geri almaya geldim. Bu elimdeki de atalarımın son mührüdür.
Senin gibi bir köylü mü bizi durduracak?
Defolun!
Bunun bedelini ödeyeceksin.
Ey ahali! Aydın kurtuluyor. Ben bu sahneyi Tekalifi Milliye emirleri ilan edildiğinde köyün delisinin tek varlığı olan çoraplarını yıkayıp cepheye gönderdiğinde görmüştüm. Kurtuluş meşalesi yandı. Müjdeler olsun.
Bugün bu topraklarda dökülen kan ve gözyaşının sonunu senin cesaretin getirecek. Allah'ın izniyle o gün bugündür yiğidim. Emdiğin süt helaldir sana. Gazamız mübarek olsun. Bağımsızlık ateşi hiç sönmedi. Kurtuluş günün kutlu olsun Aydın.